Çocukların beslenmesine poğaça yapıyoruz. Su, süt ve sıvı yağ tencereye aldım. Biraz ısıttım. İçine 2 yemek kaşığı yoğurt, 2 adet yumurta beyazı ekledim. 3 tatlı kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı maya, 1 tatlı kaşığı tuz ve un ekledim. 70 gram yumuşak tereyağı ekledim. Yumuşak kıvamlı bir hamur yoğurdum. Ayrıntılı izlemek isterseniz yorumlar kısmına link bırakacağım. Oradan tıklayıp izleyebilirsiniz. Hamurun kapağını kapattım. Mayalandı. Bu şekilde bezeleri tuttum. Mutfakta kullandığım tarağın üzerine bu şekilde bezeyi açtım. Tarağımız kesinlikle sıfır arkadaşlar. Sadece mutfakta kullanıyorum. İç harcını koydum. Bu şekilde katladım, tepsiye aldım. Abone olup like atmayı unutmayalım lütfen. Üzeri için yumurta sarısıyla sütü karıştırdım. Üzerlerine sürdüm. Fırında kontrollü bir şekilde pişirdim. Gördüğünüz gibi pamuklar gibi oldu. Tadı gerçekten süper olmuş. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim.